Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Sünnet ne demektir? Sünnetin kelime anlamı yol, gidiş, kanun, prensip demektir. İslam terimi olarak Peygamberimiz Aleyhisselam'ın farz ve vacip olmayan fiillerini ifade için kullanılır. Sünnet, farz ve vacip gibi kesin ve bağlayıcı değildir. Yapılması ile Peygamberimiz Aleyhisselam'a ittiba edilmiş olduğu gibi için sevap beklenir. Sünnet tanımını Hanefi alimleri kullanır. Diğer mezhepler sünnet yerine mendup terimini kullanırlar. Sünnet amel bakımından üçe ayrılır. Müekket sünnet, gayri müekket sünnet, zevait sünnet. Müekket sünnet Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sürekli olarak yapmaya devam ettiği, nadiren yapmayı terk ettiği amelleridir. Müekket sünnetleri yapan sevap kazanır, terk eden günah işlemiş olmaz. Lakin Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yaptığını terk ettiği için kınanır. Sabah, öğle ve akşam namazlarını, sünnet namazlarını kılmak, abdest alırken ağız ve buruna su vermek gibi. Gayri müekket sünnet, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çoğu zaman yaptığı, nadiren terk ettiği ibadetlerdir. Gayri müekket sünnetleri yapan sevap kazanır, terk eden günah işlemiş olmaz. Terk ettiği için kınanmaz. İkindi ve yatsı namazlarının farzlarından önce dört rekat namaz kılmak, pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak gibi. Zevat sünnet, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir insan olarak yaptığı davranışlardır. Giyim şekli, giyimde tercih ettiği renk, yemek adabı, yemeği sevdiği şeyler, içmek, kişisel bakım gibi. Bunları yapmak bir mükellefiyet değildir. İslam bunları emretmemiştir. Bir Müslüman bunları yaparsa Peygamberimiz Aleyhisselam'a benzemeye çalıştığı, onun hatırasını yaşattığı için çok güzel bir fiil yapmıştır. Bundan sevap kazanacaktır. Fakat bunları yapmayan günah işlemiş olmayacağı gibi kötü bir şey de yapmış olmaz. Ayrıca sünnet şekil olarak da üçe ayrılır. Kavli, fiili, takriri sünnet. Peygamber Aleyhisselam'ın konuşmaları, sözlü beyanlarına kavli sünnet denir. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu diye nakleden hadisler kavli sünnettir. Fıkıhta hüküm çıkarmak için öncelikle kullanılan budur. Allah'ın emir ve yasaklarını açıklar, kuralları, şartları tespit eder. Peygamber Aleyhisselam'ın ibadetleri yapışı ile ilgili yapılan rivayetler fiili sünnettir. Namaz kılışı, hac yapışı, güneş ay tutulmasında namaz kılıp dua etmesi, üzüldüğünde uyurken uyandığında ettiği dualar fiili sünnettir. Fiili sünnetler bize ibadetleri nasıl yapacağımızı öğretir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanında sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın yaptıkları bir şeye müdahale etmemesi, bunu yapmayın dememesine takriri sünnet denir.
Sessiz kalması yapılan işin meşru olduğu olarak kabul edilir. Eğer yapılan günah ya da hata olsaydı bir peygamber olarak onu düzeltirdi. Velhamdülillah.